Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Zulme uğradıktan sonra hicret edenler. Min ba'di mâ zulimu lenubevvennehum fid-dünya hasene. Dünyada ben onlara, Allah buyuruyor ki, güzellikler hazırladım. Gittikleri yerlerde inşallah güzeller güzelinin güzelliklerini anlatmak suretiyle şimdiye kadar niye gitmedik dedirtecek şekilde çok önemli bir misyonu eda etmiş olurlar. Allah'ın izni inayetiyle. Hicret bu. Cenâb-ı Hak oralarda onlara geniş imkanlar bahşeder. Çok rahat hareket edebilirler. Önemli olan içinde bulunduğumuz konumu rantabl olarak değerlendirme. Şimdi buraya min gayri haddin çıkardınız burada. Ben oranın hakkını verdim vermedim ayrı bir mesele. Fakat demek ki buraya çıkma bir şey ifade ediyor. Öyleyse buranın hakkını vermek lazım. Orada duran da oranın hakkını vermesi lazım. Şu mihraba geçen kimse de onun hakkını vermesi lazım. O minbere çıkan insan da oranın hakkını vermesi lazım. Konumun hakkını vermek lazım. Konumu rantabl değerlendirmek lazım. Efendim, bunun açılımı şu. Şimdi bu durumda, bu imkanlar içinde daha ne yapılabilir? Daha ne yapılabilir? Ortak akla müracaat ederek meşverete mâ khâbe men isteşâra. İstişare eden haybet yaşamaz. Şimdi bu pozisyonda olan insan ne yapabilir? Ne yapmalı ki yarın keşke şunu da yapsaydım dememeli. Bazıları öbür tarafa gidince keşke keşke diyecekler. Yarınlarda keşke keşke dememek için şimdi ne yapmalıyım demeli, konumunu rantabl olarak değerlendirmeli. Allah'ın izni inayetiyle doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Mümine sadakat yaraşır görse de ikrah, doğruların yardımcısıdır Hazreti Allah Celle Celaluhu. Zalimlere dedirtir Hazreti Mevla, Tallahi lekad aterekallahu aleyna vesselam.